Kimyada Klasikler serisi 14. soru arkadaşlar. Tek bir soruda hemen hemen bütün periyodik özellikleri size özetleyen bir soru. Bakıyoruz şimdi. Yukarıdaki periyodik sistemde verilen elementlerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? A şıkkı, iyonlaşma enerjisi en büyük olan helyumdur. İyonlaşma enerjisi nötr gaz haldeki bir atomdan elektron koparırken harcadığın enerjiydi. Atomun çapıyla hacmiyle ters orantılıydı. Hemen şöyle yapabilirim o zaman ben herhalde. Aynı grupta yukarıya doğru çıktıkça, aynı periyotta sağ tarafa doğru geldikçe iyonlaşma enerjisi artar. O zaman bunların içerisinde iyonlaşma enerjisi en büyük olan, en yukarıda ve en sağda bulunan helyumdur diyebilirim. Yani A şıkkı doğrudur arkadaşlar. En aktif metal ve atom hacmi en büyük olan element fransiyumdur demişler. Atom hacmi kardan adam modelinden düşünebilirsiniz. Şu şekildeydi kardan adam modeli. Aynı grupta aşağı doğru indikçe katman sayısı arttığından artıyordu. Aynı periyotta sağ tarafa doğru gittikçe çekirdeğin çekim gücü arttığından dolayı azalıyordu. Yani fransiyum atom hacmi en büyük olan elementtir. Aktif metal demek de elektron verme isteği yüksek olan metal demek. Kolay elektron veren metal demek. Hacim arttıkça elektron verme isteği de artıyor. Elektron vermesi de kolaylaşıyor. Dolayısıyla B şıkkı da doğru. Elektronegatifliği en yüksek olan element flordur. Aynı grupta yukarı, aynı periyotta sağ tarafa doğru elektronegatiflik artar. Bu tanıma göre helyumun en yüksek olması gerekiyor. Ancak 8A grubunun elektronegatifliği yok kabul ediliyor. Neden? Çünkü elektronegatiflik bağ elektronlarını çekme isteğidir. 8A grubu da kararlı yapıda olduğundan bağ yapmaz. Bu yüzden de 8A grubunun elektronegatifliği yok. Elektronegatifliği en yüksek olan 7A grubunun ilk elementi olan flordur. Bu da doğru. Klorun elektron ilgisi florun elektron ilgisinden daha yüksektir. Buraya lütfen dikkat edelim. Doğru cevabımız D seçeneği. Şimdi burada da aslında elektron yoğunluğunu düşünerek bunun neden böyle olduğunu, bunun bir istisnası olduğunu aklınıza getirebilirsiniz. Klorun elektronegatifliği gerçekten de flordan daha yüksek arkadaşlar. Bunu unutmuyoruz. Atom numarası en büyük olan fransiyum, en küçük olan hidrojendir. Periyodik cetveldeki elementler artan atom numaralarına göre dizilir. Dolayısıyla en küçük olan 1 numaralı hidrojen bu elementlerin içerisinde. En yüksek olan da en sonda bulunan fransiyumdur. Doğru cevap D seçeneğidir diyoruz.